Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı muhteşem bir video ile, muhteşem bir paylaşımla, yepyeni bir görüntüyle yine sizlerle beraber. Emanet dizisinin Seher ve Yaman'ından özel videolar hazırlamaya, özel paylaşımlar hazırlamaya, birbirinden güzel kareler paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntüler, yeni paylaşımlar izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.